Kafam karıştı Rabbim. Bir yol gösteresin bana. Şimdi bak dinle beni. Bu Cabbar Efendi iyi bir adam. Zengin ama yaşlı. Ee, yaş barutuyla altı patlar patlamaz. Hatice'yi sevdiği belli. Ama Hatice'nin onu sevdiği belli değil. Bir yol gösteresin bana. Ha? Bir işaret ver. O da ne? Para. Bu ne demek oldu şimdi? Hiçbir şey anlamadım. Senin keyfin gelene kadar benim canım çıkacak.
Ramiz dede geldi.
Hoş geldin Ramiz Aga, buyur gel.
Hoş bulduk Hasan.
Bize şeker mi getirdin Ramiz dede?
Getirdim de veremem, ellerim tutuk. Hasan, şu pantolonu dikiver.
Aa, Ramiz dedenin donu görünüyor.
Şşş, sus terbiyesiz.
Olur Ramiz Aga, çıkar dikivereyim hemen.
Yok yok çıkarmam. Üstümde dik.
Olmaz Ramiz Aga, zor olur. İğne batar sonra kızarsın.
Kızmam kızmam, dik böyle.
E olmaz dedim.
Ya çıkarmam dedim. Dik.
Peki.
Asayiş Berkemal'ini kızdan çıkma.
Öyle Ramiz dede, merak etme.
Ah!
Ne oldu?
Dedim ben sana iğne batar dedim.
Ha, gördün mü bana dedin, kendine batırdın iğneyi. Sana bu son günlerde bir haller oldu Hasan. Delilere dalarsın be. Allah Allah. Sakar edin daha beter oldun ha.
Öyle mi?
Öyle ya, öyle öyle. Ama gitmez böyle. Meydanda muhabbet yaparlar, konuşurlar sana.
Öyle mi? Ne, ne değiller?
Ne bir deyler? Stefan Efendi haksızlık etti deyler. Lazım idi versin dikiş makinesini ona.
Sahi öyle mi değil?
Bak inandı bak, inandı bak. Ne derler bilir misin? Terzi Hasan aklını kaçırmış, girmiş Petrus'un evine.
Vallahi ne yapacağımı bilemedim ben Ramiz Aga. Yaptım bir delilik işte.
Kızan kaymakam olmasaydı hala sen karakoldaydın. Bilirsin değil mi?
Bileyim.
Ha bilirsin bilirsin. Bak Hasan, seni evladım kimi severim. Bilirsin.
Bileyim.
Ama dedim demin ne dedim? Böyle gitmez. Aklını başına de... Akıl dedin de aklıma geldi. Hasan, seni helal süt emmiş biriyle evlendirmek lazım oğlum.
Ne diyorsun Ramiz Aga?
Ha, te o zaman aklın başına gelecek, evini, barkını bileceksin.
Te ben de sana onu diyecektim Ramiz Aga. Ben evlenmek isteyim.
Ee, var mıdır aklında biri?
Var ya. Olmaz mı?
Kaldır kafanı. Bak yüzüme. Kimi istersen. Kimi istersen. Söyle söyle. Söyle.
Sü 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 süleyim mi?
Söyle söyle söyle. Söyle. Aha söyleme.
Süle, sü, süleyim, süleyim.
Söyleme aklıma geldi. Kızan kaymakam bekler beni. Lazımdır ona gidem ben. Tut aklında sonra söylersin.
Şimdi, sü, Ramiz Aga. Ramiz Aga.
Ha ne dersin?
Ramiz Aga.
Söyle.
Ramiz Aga. Ramiz Aga. Evlendirelim seni dedi. Vallahi öyle dedi. Hatice. Hatice'm. Hatice'm.
Ah, Hasan değil mi bu ne geli?
Evet o.
Hatice!
E niçin koşay deli dana gibi?
Hatice! Oldu, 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 oldu.
Ne oldu be Hasan, ne oldu, delirdin mi?
Hatice ben de size geleydim.
E, ben de size geldim. E, söylesene be Hasan.
Hatice. Baban seni bana verecek galiba.
Sahi mi söylüyorsun Hasan? Konuştun mu yoksa babamla?
Yok ben konuşmadım. Dur anlatayım. Babam bugün benim dükkana uğradı. Dedi ki Hasan dedi sen artık dedi yaşını aldın dedi. Seni artık evlendirelim dedi. Sana şöyle dedi helal süt emmiş bir kız bulalım dedi. Akşama gel konuşuruz dedi.
Sahi mi söylüyorsun Hasan? Anam da sizi bu gece iftara çakırdı.
Allah'ım sen büyüksün.
Yoksa?
Allah!
Düşündüm, düşündüm. Şimdi Süleyman'ın tam sırasıdır dedim. Mübarek Ramazan gününde hepimiz bir arada.
Allah'ım sana şükürler olsun. İnşallah hayırlı bir karar vermişsindir.
Hatice kızım.
Buyur baba.
Oğlum Hasan.
Buyur Ramiz Baba.
Ne bağırıyorsun çocuğum, otur yerine dinle lafı.
Oğlum Hasan, bak sana oğlum derim, yabancım değilsin. Kızan kaymakam da yabancım değildir. Onun için söylerim. Düşündüm, düşündüm. Kızım Hatice'nin artık yaşı gelmiştir derim. İsterim onu hayırlı bir kısmetle evlendirmek.
Sen öyle söylersen baba.
Oo, hayırlı bir haber var desenize.
İnşallah inşallah. Ay Allah'ım kulaklarıma inanamayayım. Haydi söyle söyle söyle.
Ya unutacağım, Süleyim'le lazım, sus. Düşündüm, düşündüm. Seni mutlu edecek iyi bir adamla evlendirmek isterim.
Tabii ya. Tabii.
Bir sus çocuğum aa.
Güzel kızım Hatice. Bundan böyle soğuk döşek, etsiz yemek yürümeyesin.
İnşallah.
Boy boy bebelerin olsun kızım. Bolluk içinde büyüsünler.
Sen öyle söylersen baba.
Öyle derim kızım, öyle derim.
Ne haydi haydi haydi.
Düşündüm, düşündüm.
Hey!
Ee, ee, ee. Ee, kızım Hatice'yi Kasap Cabbar Efendi'ye vermeye karar verdim.
Hey güzel Allah'ım, bütün dualarımı kabul etti ya Rabbim, sen olasın.
Şöyle güzelce dikesin be Hasan'ım. Bilirsin bu akşam kız istemeye giderim. Ama ne kızdır be. Gözler sürmeli, kaşlar keman, ağzı desen. Ne yaparsın be Hasan'ım?
E, konuşup duruyorsun ya tepemde, benim elim kaydı.
Eline mukayyet olasın be çocuğum. Bak sonra alacağın paradan keserim ona göre.
Allah'ım tepem atı. Allah'ım tepem atı. Tepem atı.
Ne dedim? Ah! Bu yaşta Hasan'ım kürpücü kız alacağım koynuma. Ama Hasan, Hatice'yi görmen lazım. Hmm.
Ah!
Ya! Ne oldu bana? Hasan delirdim.
Sen ne diyorsun be terbiyesiz adam? Ne diyorsun sen? Seni ge delirdin beni, sen delirdin.
Delirdim mi ben? Ama yetmişsin komşular.
Seni, seni gebertirim. Seni ge... Gel kaçma kaçma.
Adam öldürürler. Adam öldürürler.
Kaçma. Yetişin komşular. Adamı öldüreyim.
Adam öldürürler.
Hasan buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya geberteceğim seni. Seni geberteceğim. Seni geberteceğim. Seni, seni, seni geberteceğim seni. Seni.
Ya yok mudur burada bir zabıta?
Çekilin.
Allah hakkı ne istersin be?
Çekilin. Çekilin.
Gebersin o. Aa! Aa! Zabit efendi, bunu hapse atın. Cani durup dururken saldırdı bana.
Evet, evet. Bana da geçen hafta saldırdı. Delirdi bu adam. Hemen tımarhaneye atın bunu.
Peygamberin kavliyle.
Kızınız Hatice'yi kendime isteyim.
Ne dedi bu?
Hatice'yi isteyeyim mi dedi?
Sen ne diyorsun be? Manyak herif!
Sen neredesin? Kalk para. Kalk, kalk bakayım.
Bana bak.
Sen, sen benim sevdiğim kızım. Nasıl? İsteysin bakayım. Sen gel bakayım. Sen benim sevdiğim kızım. Sen benim
Baba baba.
Seni geberteceğim.
Ah, ah, baba!
Bırak adamı, kafam kızar ya. Delirtme, delirtme beni, bırak adamı.
Ramiz Aga, sana bir şey sorayım.
Sor.
Katil para vereyim mi sen?
Vermeyeceğiz dedim.
O zaman, o zaman öldüreyim ben bunu.
Vermeyeceğiz dedim.
Öldüreyim. Öldüreyim.
Bırak lan.
Ne oldu?
Ne oluyor burada? Yakalayın şunu.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Hapse atın bunu! Birden üstüme saldırdı. Alçak katil cani!
Seni ırz düşmanı seni!
Yedim seni Hasan!
Hayır! Hayır! Yapma Ramiz Aga!